Kızılcık Şerbeti'nde kadınların güçlü imajı tamamen yok olmuş durumda. Senaristler yazdıklarını mı unutuyor yoksa bilerek mi yapıyorlar bilinmez ama Abdullah Bey'in imam nikahı olmadan böyle bir şeyi istemediği ve Alev'in sürekli kendisinin metres olmadığını dile getirip böyle bir topa girmesi şüphesiz ki herkesi şaşkına çevirmiş durumda. Bu bir senaryo kabul ama karakterlerin bir duruşu vardı. O tamamen kayboldu. Diğer taraftan Doğa'nın Fatih'e önemli bir şey söyleyip evleneceğini öğrendiği sahne vardı. Mesela buradan Doğa'nın Fatih'e hamileyim itirafında bulunacağı düşünülüyordu. Fakat bu sahnenin altı doldurulamadı. Yani Doğa orada ne söyleyecekti öğrenemedik. Diğer taraftan bir bombanın daha patlaması muhtemel duruyor. Görkem Fatih ile kesin olarak evlenecek. Evlilik sonrası gerçek yüzünün pembeyi mosmor etmesi bekleniyor. Görkem'i Nilay'ın patlatması bekleniyor. Yani onunla ilgili tüm gerçekleri Nilay ortaya çıkaracak. Öte yandan yakında Görkem Ömer'den hamile olduğunu öğrenecek. Yani Görkem'in de hamile olduğunu öğrendiği bir senaryo bundan sonra muhtemelen kimseyi şaşırtmaz. Dizi öyle bir hal aldı ki herkes masumiyetini kaybetti. Bundan sonra her şey olası arkadaşlar.